Zamanın birinde, kimsenin bilmediği bir ülkede, uzak mı uzak bir köyde dul bir kadınla oğlu yaşarmış. Öylesine yoksullarmış ki paraları yok denecek kadar azmış. Rosie adını verdikleri bir inekten başka hiçbir şeyleri yokmuş. Kadın her sabah Rosie'nin sütünü sağar, sonra da kasabaya götürür satarmış. Oğlu Jack ise miskin miskin yatarmış. Sizin anlayacağınız çok tembel bir çocukmuş Jack. Onlar böyle zar zor geçinip giderken günlerden bir gün Rosie süt vermez olmuş. İşin kötüsü Jack ve annesinin bir lokma ekmek alacak paraları kalmamış. İkisini de bir düşüncedir almış. Doluya koymuşlar almamış. Boşa koymuşlar dolmamış. Ne yapsak ne etsek derken Rosie'yi satmaya karar vermişler. Annesi Jack'e artık Rosie'den bize fayda yok. Onu kasabaya götür de sat. Eline geçen parayla da ekebilmemiz için buğday tohumu al demiş. Jack ineğin yularından tutup isteksiz adımlarla kasabaya doğru yola koyulmuş. Yokuşlardan, düzlüklerden, uzun kısa yollardan geçmişler. Tam kasabaya varacakları sırada karşılarına bir ihtiyar çıkıvermiş. Bu sevimli ihtiyarın sakalı öyle uzunmuş ki neredeyse yere değecekmiş. Hiç sakal bu kadar uzar mı demeyin. Bizim Jack de öyle demiş ama sonunda hiçbir şeyin imkansız olmadığına inanmış. Fakat uzunca bir süre şaşkınlığını üzerinden atamamış. Çünkü Rosie bile ihtiyarı görünce hayretinden mölemeye başlamış. Uzun sakallı ihtiyar önce keyifli keyifli gülümsemiş. Sonra elindeki fasulye tanesini Jack'e göstererek "İneğini bana verirsen ben de sana bu fasulye tanesini veririm." demiş. Jack ihtiyarın bu sözleri karşısında ilkin biraz duraksamış. Sonra ihtiyara "Sen ne söylediğinin farkında mısın?" diye çıkışmış. "Hemen sinirlenme." demiş ihtiyar.
Bu öyle senin bildiğin gibi fasulye tanesi değil.
"Basbayağı fasulye tanesi işte." demiş Jack.
Beni dinlersen kârlı çıkarsın. Çünkü bu fasulye tanesi sihirlidir. Köyüne geri döndüğünde bunu ekersen bir gecede büyüyüp boyunun göğe kadar uzandığını göreceksin.
Demiş ihtiyar. "Ya gerçekten doğru mu söylüyorsun?" diye merakla sormuş Jack. "Tabii ki." demiş ihtiyar.
Şimdi kabul edecek misin önerimi?
Jack düşünmüş, taşınmış. Sonra burnunu kaşımış. İhtiyara dönüp "Peki, senin dediğin gibi olsun." demiş. Bunu duyan Rosie uzun uzun mölemiş. "Siz kendi yolunuza, ben kendi yoluma." diyerek köyün yolunu tutmuş bizim Jack. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım diye düşüne düşüne sonunda köyüne varmış Jack. "Anne, bak sana ne getirdim." diye seslenmiş annesine. Ardından olanları bir bir anlatmış. Annesi dinlemiş, o anlatmış. O anlatmış, annesi dinlemiş. Dinledikçe kaşlarını çatmış, dudaklarını bükmüş. "Hadi ver şu fasulye tanesini." demiş kızgın kızgın. Jack elindeki fasulye tanesini çıkarıp annesine uzatmış. Jack ne bilsin başına gelecekleri.
Meğer annesinin sevineceğini sanmış. Annesi fasulye tanesini eline aldığı gibi pencereden dışarı fırlatmış. "Seni gidi düzenbaz!" diye bağırmış. "Senin sadece tembel olduğunu sanıyordum ama sen akılsızmışsın da." Bizim Jack kendisini odasına zar zor atmış. O gece ne ekmek yemiş ne de su içmiş. Yorgunluktan uyuyakalmış. Ertesi gün güneşin ilk ışıklarıyla uyanmış. Esneye esneye pencereyi açmış. Bir de ne görsün? Karşısında kocaman bir fasulye sırığı duruyormuş. Pencereyi hızla kapatıp dışarıya fırlamış. Fasulye sırığını aşağıdan yukarıya şöyle bir süzmüş. "Bizim ihtiyarın söyledikleri doğruymuş meğer," demiş hayrette. Sonra da fasulye sırığının nereye kadar uzandığını merak edip tırmanmaya başlamış. Tırmandıkça tırmanmış. Yükseldikçe yükselmiş. Bir de aşağı bakmış ki her şey küçücük görünüyor. "Amma da tırmanmışım ha," demiş. Sanki o tırmanıyor, fasulye sırığı uzuyormuş. Sonunda kendini bir bulutun üzerinde bulmuş. Bulut kaşını şöyle bir kaldırmış. "Üzerimde tepinmekten vazgeç artık," demiş. "Hem sen ne arıyorsun burada?" Jack kekelemeye başlamış. Ben burayı merak ettim de. "Öyleyse arkana bak," demiş bulut. Jack arkasına dönünce bir de ne görsün? Taştan yapılmış kocaman bir şato. Buluttan buluta atlayarak şatonun kapısına varmış. Yavaşça kapıyı açmış. Karşısına bir dev çıkmış. Bu dev bir kadınmış. Bizim Jack biraz irkilmiş tabii. Dev kadın gür bir sesle haykırmış.
Sen de kimsin? Benim evime izinsiz nasıl girersin?
Bu sözleri duyunca Jack'in ayakları geri geri gitmiş. Ama sonra cesaretini toplayıp "Bana verebilecek yiyeceğiniz var mı? Çok acıktım da," demiş. Dev kadın gülümsemiş.
Hadi içeri gel. Sana yeni yaptığım çöreklerden vereyim.
Jack çöreği tam ağzına götürecekmiş ki şato büyük bir gürültüyle sarsılmış.
Eyvah!
Demiş dev kadın.
Kocam geliyor. Hemen saklanmalısın. Çünkü benim kocam çocuklara hiç dayanamaz. Bir lokmada yutuverir onları.
Jack bunları işitince eli ayağına dolaşmış. Dev kadın
Çabuk şu fırına gir.
demiş. Jack birden kendini fırının içinde bulmuş. Bir yandan da dev adam ya beni yerse diye düşünüyor, tir tir titriyormuş. Dev kapıyı sertçe açmış ve neşeli bir şekilde "İnsanları çok severim, onları afiyetle yerim, güzel kokularını alırım, nerede olduklarını hemen anlarım. Ben insan yiyen bir devim, insan etini çok severim." Sonra da burada bir çocuk var galiba. Nerede? Hadi söyle," demiş karısına. Devin karısı demiş.
Ne çocuğu? Dün akşam yediğin koyunun kokusudur.
Dev buna inanmış. Yemeği yedikten sonra altınları saymaya başlamış. 1, 2, 3 derken uyuyakalmış.
Bizim Jack saklandığı yerden çıkmış. Devin elinden altın kesesini yavaşça çekmiş. Altınları içine doldurup hızla oradan uzaklaşmış. Bulutların üzerinden atlaya zıplaya, düşe kalka fasulye sırığına ulaşmış. Fasulye sırığına sıkıca tutunarak aşağı inmiş. Jack'in annesi altınları görünce hem çok sevinmiş hem de bu işe bir türlü akıl sır erdirememiş. Aradan günler, haftalar, aylar geçmiş. Altınlar da suyunu çekmiş. Jack çaresiz yine sırığına tırmanmış. O sırada bulutlar uyuyorlarmış. Bir tanesi gözlerini açmış. "Yine mi sen?" demiş. "Devin şatosuna mı gidiyorsun yoksa?" "Evet," diye karşılık vermiş Jack. "Biraz dikkatli olsa niye edersin?" demiş bulut. "Sonra pişman olabilirsin." "Sağ ol," demiş Jack. "Ben ne yaptığımı iyi bilirim." "İyi öyleyse," demiş bulut. "Benden söylemesi." Jack'i şatonun kapısında devin karısı karşılamış.
Doğrusu senden biraz kuşkulandım, Geçen sefer geldiğinde bir kese altınımız kayboldu.
demiş. Bunları duyan Jack, "Ya," demiş, "demek öyle." Ama bir yandan da kendini çok kötü hissetmiş. Çünkü devin karısının ona yaptığı iyiliği unutamıyormuş. Yine de dev kadın onu içeri almış. Sonra da ona güzel bir kahvaltı hazırlamış. Bizim Jack tam yumurtasını ağzına götürecekken şato şiddetli bir şekilde sallanmaya başlamış. Dev kapıyı açıp içeri girmeden Jack çabucak fırına girivermiş. Dev yine, "İnsanları çok severim. Onları afiyetle yerim. Güzel kokularını alırım. Nerede olduklarını hemen anlarım. Ben insan yiyen bir devim. İnsan etini çok severim," diyormuş.
Canım kocacığım, bugün sana çok güzel yemekler yaptım. Hemen kokusunu aldın değil mi?
Demiş. Dev gevrek gevrek gülmüş.
O kadar çok acıktım ki,
demiş. "Şöyle güzel bir çocuk olsa da yesem." Bu sırada devin elinde bembeyaz bir tavuk varmış. Devin karısı,
Onu bana ver de yarın pişireyim,
demiş.
Olmaz,
diye bağırmış dev. Hem de öyle bir bağırmış ki bir ara Jack'in annesi bile başını kaldırıp gökyüzüne bakmış. Dev elindeki tavuğu yere bırakmış. Ona yumurta diye emretmiş. Onları izleyen Jack hayretler içinde kalmış. Çünkü tavuk altın bir yumurta yumurtlamış. "Vay canına," demiş Jack. Çok geçmeden dev uykuya dalmış. Jack fırından çıktığı gibi tavuğu kapmış. Tavuk da neye uğradığını şaşırmış. Bizim Jack doğruca fasulye sırığının yanına koşmuş. Gökyüzünden aşağı öyle hızlı inmiş ki bir anda kendini bahçede bulmuş. Hemen annesine seslenmiş. "Anne, anne, sana çok sevineceğin bir sürprizim var." Oğlunun sesini duyan kadın pencereden başını uzatmış. "Ne var, ne oldu?" diye sormuş. Jack gururla gülümsemiş. "Yumurta.
Bizim Jack bunu der demez tavuk altın bir yumurta yumurtlayıvermiş. Kadın gözlerine inanamamış. Sonra Jack'e dönüp bana bak demiş. Ben senin çalışmanı istiyorum, çalmanı değil. Jack bu işe biraz bozulmuş. Fakat annesinin bu sözlerini hiç umursamamış. Gel zaman git zaman derken Jack yeniden devin şatosuna gitmeyi kafasına koymuş. Ertesi gün sabah erkenden kalkmış. Annesine görünmeden fasulye sırığına tırmanmaya koyulmuş. Şatoya vardığında etrafta kimsecikler yokmuş. Ne devin karısı ne de dev. Jack yavaşça kapıyı açmış. İçeride de kimsecikler görünmüyormuş. Önce saklanacak bir yer aramış. Yine fırına saklanırsam beni hemen bulurlar diye geçirmiş içinden. Odanın ortasında dolanıp dururken bir dev heykeli ilişmiş gözüne. Bizim Jack'in gözleri ışıl ışıl parlamış. Tam o anda şato sallanmaya başlamış. Jack de kendini heykellerin arkasına zar zor atmış. Dev her adım attığında yer yerinden oynuyormuş. Sizin de duyduğunuz gibi yine aynı şeyleri söylüyormuş. Niye mi? Jack'in kokusunu almış da ondan. Bu arada Jack gizlice devi izliyormuş. Dev gür sesiyle haykırmış.
O çocuk burada. Bu kez mutlaka bulacağım.
Ne çocuğu?
Diye sormuş.
Çocuk buradaysa ben niye görmedim?
Dev önce yeri göğü inleten bir kahkaha patlatmış. Öyle ki arkasına saklandığı heykel devrilecek diye Jack'in ödü kopmuş. Neyse ki böyle bir şey olmamış. Dev,
Ben öyle diyorsam öyledir. Yoksa bana inanmıyor musun?
Diye bağırmış. Devin karısı,
Tabii inanıyorum. Ama nereye saklanmış olabilir ki?
Diye sormuş.
Şu fırının içine bak bakalım.
Demiş dev. Fırının kapağını açıp bakmışlar. Bulamamışlar. Aramışlar, taramışlar. En sonunda evin altını üstüne getirmişler.
E yok işte.
Demiş devin karısı. Bu sırada masanın üstünde duran arpa takılmış gözleri.
Bu da ne?
Diye sormuş.
Görmüyor musun? Bu bir arp.
Demiş dev. Sonra da çal diye emretmiş arpa. Arp kendi kendine öyle güzel melodiler çalıyormuş ki yıldızlar yanıp sönmeye, güneş gülümsemeye, ay güneşin etrafında daha hızlı dönmeye başlamış. Bu harika melodilere bulutlar keyiflenmiş. Keyiflendikçe dinlemiş. Sonunda uykusu gelmiş. Biraz sonra bu güzel melodinin yerine devin horultusu almış. Devin derin bir uykuya daldığını gören Jack masaya tırmanıp sessizce arpı kucaklamış. Küçük ve hızlı adımlarla kapıya doğru koşmaya başlamış. Tam bu sırada hiç beklemediği bir şey olmuş. Ne mi olmuş?
İmdat! Kurtarın beni!
Diye bağırmaya başlamış Arp. Bu sesle uykusundan uyanan dev Jack'i görünce
Seni hırsız seni! Burada olduğunu biliyordum. Demek altınlarımı ve tavuğumu sen çaldın ha? Ben şimdi sana gösteririm.
Diye çıkışmış. Jack soluk soluğa koşuyormuş. Dev de arkasından gidiyormuş. Jack fasulye sırığından aşağı iniyor, dev de onu takip ediyormuş. Dev aşağı indikçe fasulye sırığı onun ağırlığıyla sallanıyormuş. Sonunda Jack avaz avaz bağırmaya başlamış.
Anne! Anne! Çabuk bana bir balta getir!
Oğlunun acı acı kendisine seslendiğini duyan anne baltayı kapıp dışarı çıkmış.
Fasulye sırığından aşağı inmeye çalışan devi görünce dizlerinin bağı çözülmüş. Ne yapacağını şaşırmış. Jack çarçabuk baltayı eline alıp bir vuruşta fasulye sırığını ikiye ayırmış. Fasulye sırığı yıkılınca dev de büyük bir gürültüyle yere yığılmış. Devin öldüğünü gören Jack annesine sarılmış. Gözyaşlarını tutamayan annesi, "Az kalsın yüreğime inecekti," demiş. "Bir daha kimsenin malını çalmanı istemiyorum." "Ama bunlar onun malı değil ki. O da başkalarının malını çalıyordu," diye kendini savunmuş Jack. Annesi onun bu sözlerine kızmış. "Bütün bunlar senin yaptıklarının doğru olduğunu göstermez," demiş. "Çalışıp hak ettiğin kadar kazanmalısın. Sonra da şükretmelisin." Jack biraz düşündükten sonra annesinin bu sözlerine hak vermiş. Zaman zamanı aşmış, günler ayları aşmış, aylar yılları aşmış. Dinleyen bu masalın sonuna şaşmış. Gerçekten de o günden sonra durmadan çalışıp çabalamış. O çalıştıkça arp birbirinden güzel melodiler çalıyormuş. Bütün hayvanlar neşelenip ona eşlik ediyormuş. Çok geçmemiş ki arpın ünü bütün ülkeye yayılmış. Çaldığı melodiler dilden dile dolaşır olmuş. Günlerden bir gün ortalığa bir söylenti yayılmış. Herkes birbirine Prenses Arp'ı görmeye gelecekmiş diyormuş. Jack'in buna inanası gelmemiş. Ne zaman ki prensesi karşısında görmüş, işte o zaman inanmış. Heyecandan dili tutulmuş sanki. Hiçbir şey söyleyememiş. Çünkü prensese aşık olmuş. Tabi prenses de ona. Bizim Jack ne diyeceğini bilememiş. Ama Arp onun yerine dile gelmiş.
Birbirini sevenler evlenip mutlu olsun. Prenses ve Jack benim sesimi duysun.
Demiş. Bunu duyan prenses ve Jack birbirlerine bakmışlar. Jack, "Benimle evlenir misin sevgili prensesim?" demiş. Prenses bu teklifi memnuniyetle kabul etmiş. Dillere destan bir düğünleri olmuş. Arp tatlı tatlı çalmış. Onlar da dans etmiş. Bunu gören herkes dansa katılmış. Yıllar sonra Jack ülkeye kral olmuş. Doğruluktan ve dürüstlükten hiç ayrılmamış. Halkıyla sonsuza dek mutlu bir şekilde yaşamış. Söylentiye göre Arp hala kimsenin bilmediği bir yerde harika melodiler çalmaktaymış. Onu yalnız hissetmesini bilenler duyabilirmiş.